Herkese merhabalar. Evet, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. En son bölüm hatırlarsanız burada Hatun ve ben yumurtanın çıkmasını bekliyorduk. Evet, çıkmasına az kala videoyu başlatayım dedim. Evet, geliyor, geliyor. Bakalım, bakalım, bakalım. Çıt. Inventory. Balık eti mi? O ne alakalı? Tamam. 2 level. Büyüsün bakalım. Biz de o ara ya çok toplama açık ya. Bu ne? Dino Pascal yumurta şapkası. O ne alakalı? Tek keratin falan lazım. O ne oğlum? Bu tip ne oğlum ya? Yumurta kafalı. Ya biz bunu takalım en iyisi. O daha iyi. Kaptan şapka. Bizim yavru doğdu. Postluk bir şey yok. Değil mi? Tamam, posta at abi. Sen büyüyor musun lan? Tamam. Sen ne alemdesin? Tamam, sen de al. Fiziksel hasar. Tamam, şöyle bir vahşi alana doğru çıkalım ya. Bizim yumurta da büyür o ara.
Et toplamaya gerek yok. Çekil be çekil. Hı, açtık. Tamam. Şimdi hızlıca level atlarız abi. Yardır. Oha, aldı ağzına çeviriyor. Kolay gelsin. Çevirme yapıyordu arkadaş. Ne çeviriyor anlamadım ama. Yürü oğlum hadi. Dağlara tepelere çıkalım. Ulan biz... Ha, burada. Kaybetmeyelim de. <clears throat> Aa. What? Burada şey mi varmış lan? Bilmiyordum ben. Abi tehlikeli dinozor yok mu hiç ya? Şöyle bir yüksek levelli. Bizi böyle patates edecek. Ağzına tükürdüğüm seni. Şu, aha buldum abi. Buldum. Dişime göre bir tane buldum aha. Bu tehlikeli işte abi. Ama fark etmedi, öldürdük.
Katliam var, katliam. Spino katliamı. Ve çok level atlıyoruz böylelikle. Tamamdır. Şimdi burada öyle yüksek levelli bir şey yok. Kaldım burada ya. Hı. Dur şunu öldüreyim bari. Ha, niye gelmedi? Allah Allah. Bu omurgalar niye gelmiyor? İlla bunlardan mı öldürmem gerekiyor? Bayağı level yüksek bunun ha. 80 levelmiş. Benim küçük sıpa da bana benziyor yalnız. He? Değil mi? Sıpa. Şimdi depoya bakalım. Lan. Allah'ım yarabbim. Şundan dolayı sinir oldum bak oyuna. He? Daha bile. Keratin bayağı lazım. Tamam. Omurgayı da at. Peki. Nerede? Bunların burada ne işi var ya? Heh. Tamam, deri de güzel. Biraz da et at. Tamam. Kalanı da bırak. Birazcık et al buradan. 5 tane olmuş. Kaç tane istiyordu? 6 tane. Şimdi T-Rex bulmamız lazım. Tamam, mekanı biliyoruz zaten. T-Rex nerede bulabilirim? Burası Ben geri dönüyorum değil mi böyle? Anlamadım ki. Bir dakika. Böyle geri dönüyorum, evet. Böyle gideceğim. Tamam abi, böyle gideceğim. Yumruk daha. Gerisini bırak. Let's go. Bizim şu taraflarda T-Rex bulmamız lazım. Hı. Bronto değil. Bir Spino daha. Aha alfa. Ya o onu, ya o bizi ya biz onu. Ne kadar çok şey çıktı lan. Wow. Tabii hiçbiri bir caca yaramıyor. <laughs> Nedir? Belki bir... Abi Rex nasıl bulacağım ben ya? Bu bölgelerde Rex olması lazım. Neden hiç çıkmıyor? Aha çıktı. Rex dedik, çıkardık. Tamam, ben yokum.
Oo, çok tehlikeli olan orada. Onunla uğraşmak istemiyorum ben. Ben yerlerini biliyorum nasıl, sıkıntı yok. Haritada belli oluyor. O yüzden Rex bulana kadar karlı biyomun bu taraflarında Rex bulabilirim abicim. Biraz daha hareket hızlı. Kaç tane Rex istiyor peki? İki tane aldık zaten. Bir tane daha Rex öldürsem yetecek. Bir Rex daha bulayım. Dönelim. Çıkar belki ya, belli mi olur? Uçabiliyoruz mu lan? Hadi canım. Şaka yapıyorsun. Uçuyor da. Değişik uçuyor. Dönmüyor ki. Yok abim sen in. Hah, uğraşma. Merakımı giderdim ben, yeter. Abi alfa da. Ölebilirim ama. Biz gidelim başka yere. Gel gidelim bizim köye. Oynayalım güle güle. Dağlara, taşlara, aman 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 aman. Yazdım adını. Gel yorma bu deli. Dağ adamın. Abi çok kötü canım gidecek. Çok kötü canım gidecek. Of, felaket canım gitti ya. Bir T-Rex sevdasına öleceğiz. Bence bir rıhtımdan ilerleyelim de belki buluruz. Belli mi olur? Abi bir tane daha şey bulduk burada. Hayda.
Bak hiç gelmedim daha önce. Aa bro. Lysrix. Papejera. Papejera. Hadi şuradan bir tane Rex çıksın. Gözünü seveyim. Ne olur ya. Çıkmıyor. Aa bu ne? Dur lan. Sen nesin lan? İlk defa görüyorum. Öldü. Oha. O ne kadar kitim verdi. O neymiş lan? İlk defa gördüm bu arada. Daha önce hiç görmemiştim onu. Abi T-Rex zımbırtısı bulduk ama. Doğru mu gidiyorum ben? Aha diye. Nereden çıktın lan sen? Neredesin? Deminden beri seni arıyorum ben. Eşşoğlu. Eşek seni. En ağzına tükürdüm. Saatlerdir seni arıyor lan biz. Neredesin sen? Bu Spino kaç level? Geliyoruz geliyoruz. Az kaldı. Yanlış yere gidiyor. Dön. İstikamet yön. Yönümüz yanlış. Şöyle çekil. Öleceksin. Hı. Vay Allah'ım ya Rabbim. Of. Şu olay sıktı. Bak T-Rex gelmiş orada.
Hı. Niye almıyor? Pardon da bir dakika ya. Polimer. At şunları. Ay yanlışlıkla yere attım ya. Ya. Sinirden var ya. Pardon da neden almıyorsun bunları ya? Baga bak. Saçmalık. Anladım niye almadığını. Tamam. T-Rex bacağını aldık mı? T-Rex bacağı nereye gitti? Abi şaka mı bu oyun ya? Gerçekten de. Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım. T-Rex bacağını atmadım mı demin ben buraya ya? Şaka mı bu oyun? Gerçekten sinirim bozuldu ama. Böyle saçmalık olur mu ya? Çıldıracağım. Burada var. Ya bir yürü git. Sağlam da vuruyor ya. Canımı nereye indirdi şuraya?
Çiğ et mi? Şaka yapıyorsun değil mi? Bu neymiş abi, merak ettim. Bu da mı depo ne yani? Anlamadım ki. Bir kuraça vurdu. Rapper King. Kafası değil mi lan bu? He? Ripper King. Aynen. Ripper King kafası. Evet, adayı yaptık. Meşhur ada. Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz diyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bay bay. Görüşmek dileğiyle.